Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, nasılsınız? Selamlar, hoş geldiniz. Yeni bir haftada daha beraberiz. Şimdi bu hafta bizi neler bekliyor? Bunlara bakacağız sırasıyla. Öncelikle haftaya, haftanın ilk gününe Venüs ve Neptün arasında bir kare açıyla başlıyoruz. Bu da sizin maddi konular ve sosyal çevrenizde bazı belirsizliklerin olabileceğini gösteriyor. Arkadaşınızla bir para konusunda anlaşmazlık yaşama olasılığınız var veya finansal beklentilerinizle alakalı bazı hayal kırıklıkları da yaşayabilirsiniz. Bu dönemde harcamalarınıza birazcık dikkat etmeniz gerekiyor ve büyük yatırımlardan da kaçınmanız bu hafta için yerinde olacaktır. Bunları daha sonraya saklayabilirsiniz. Sosyal çevrenizle olan ilişkinizde net ve dürüst olmanız belirsizliklerden de kaçınmanızı sağlayabilir. Bu hafta ne kadar belirsizlikten kaçarsanız o kadar sizin için iyi olacaktır. Her şeyi netleştirmek ve net bir şekilde ilerlemek çok daha haftayı olumlu geçirmenizi sağlayacak. Ve daha sonrasında Venüs, Merkür, Güneş hepsi sırasıyla Yengeç burcuna geçiş yapıyor ve bu geçişle beraber sizin iletişiminiz, yakın çevrenizde olan ilişkileriniz ön plana çıkıyor. Kardeşler, komşular, kuzenler, yakın akrabalar, yakın arkadaşlar gibi kişilerle daha fazla vakit geçirme isteği duyabilirsiniz. Onlarla yapacağınız samimi sohbetler sizi hem duygusal anlamda hem de zihinsel anlamda besleyecektir ve bu dönemde yeni bilgiler öğrenmek, kendinizi ifade etmeye açık olmak da sizin için ekstra önemli olacak gibi görünüyor. Daha şefkatli bir tonda yaklaşacaksınız. Belki böyle uzun zamandır beklettiğiniz, konuşmak istediğiniz konuları gündeme taşıyabilirsiniz. Bununla beraber belki kardeşinizle bir konuşma yapmak istiyordunuz ama erteliyordunuz. Artık bu dönemde bunu yapma motivasyonunu bulacaksınız kendinizde. Ve haftanın ortalarına doğru Merkürle Neptün arasında bir kaç-, kare açı olacak. Yine maddi konular ve sosyal çevrenizde dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor bu. Çünkü yanlış anlaşılmalar, aldatıcı bilgilere açık bir zaman dilimindesiniz. Özellikle birinin sizin işte para istemesi, telefonla araması, işte bankadan arıyorum deyip sizi kandırmaya çalışması gibi durumlara bu hafta özellikle dikkat edin. Çünkü aldanma olasılığınız çok daha fazla yüksek ve yine her duyduğunuz bilgiye güvenmediğiniz bir hafta olsun. Özellikle sosyal medyada duyduğunuz her şeye inanmayın. Önemli kararlar almadan önce iki kere düşünün. Çünkü burada gerçekler arasında ve gerçekler ve aldanma arasında böyle bir çizgi bulanıklaşacak gibi görünüyor. Hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı kullanabilirsiniz bunun yerine. Ayaklarınızı da yine yere sağlam basarak bunları kullanmanız iyi olacaktır sizin için sevgili boğalar. Ve Merkür ve Venüs kavuşacak bu hafta. Bu sizin için iletişimde ve ilişkilerde sevgi dolu, uyumlu, şefkatli bir atmosferin hakim olacağını gösteriyor.
Yakın çevrenizde olan bağlarınızı güçlendirmek, sevgi dolu mesajlar vermek için ideal bir zamandasınız. Arkadaşlarınızla uzun zamandır yapmadığınız bir konuşma, buluşma gibi konuları gerçekleştirebilirsiniz ve bu da sizin ilişkilerinizi derinleştirebilir. Bu dönemde kendinizi ifade etmek çok daha kolay olacak ve karşınızdaki kişilerle de kendinizi daha uyumlu hissedeceğiniz bir süreç içerisine girmiş olacaksınız. Belki burada arkadaşlıkların aşka dönme olasılığı da yüksek olabilir. Ve hafta sonuna doğru Güneş ile Neptün arasındaki kare açı maddi konularda ve hayallerinizde bazı karmaşık duyguların olabileceğini gösteriyor. Hayalini kurduğunuz ama aslında göründüğü gibi olmayan bazı durumları fark edebilirsiniz. Yani hayalinizdekiyle gerçekleşenin arasındaki farkla beraber bir hayal kırıklığı yaşama olasılığınız var. O yüzden kendinize karşı dürüst olmanız önemli burada ve kurduğunuz hayallerde de böyle gerçeklik arasında bir denge kurmaya çalışmalısınız. Bu yüzleşme size büyük bir farkındalık kazandırarak geleceğe dair daha net bakmanıza da yardımcı olacak bir süreci gösteriyor aslında. Ve bu haftanın en önemli olayı Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek dolunay olacak. Bu dolunayla beraber uzak hedefleriniz, hayat görüşünüzle ilgili önemli bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir proje varsa, bir eğitim varsa bunu tamamlayabilirsiniz. Bir eğitimle alakalı önemli bir adım atabilirsiniz. Bu dolunay sizin daha çok geniş perspektiften düşünmeye ve hayatınızda büyük değişiklikler yapmaya itiyor ve bunlar için teşvik ediyor. O yüzden cesur olarak bu fırsatları değerlendirme olasılığınız var sevgili boğalar. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta hem kişisel anlamda hem sosyal yaşamınızda önemli değişikliklerin, önemli gündemlerin açık olacağı bir dönem olarak görünüyor. İletişim ve ilişkilerinizde dürüstlük ve netlik önemli olacak. O yüzden bunlara dikkat edebilirsiniz. Maddi konularda da lütfen dikkat edin ve birilerinden duyduğunuz her şeyi yapmamaya çalışın. Her şeye inanmamaya çalışın. Burada hayaller ve gerçekler arasında bir denge kurmanız gerekiyor. Cesaretinizle ve her zorluğun yeni bir fırsatı, yeni bir başlangıç getirdiğini de unutmayarak bu hafta için ilerleyebilirsiniz sevgili boğalar. Şimdi artık bir süredir dinleyenler biliyorsunuz ki her videonun sonunda hem frekansımızı yükseltecek, hem haftaya iyi başlayacak, hem de haftanın konusuyla alakalı bazı çalışmalar yapıyoruz. Bazen frekans çalışmaları yapıyoruz, bazen meditasyonlar. Bu hafta da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşeceği için bu haftanın konusu ve gündemi Oğlak Burcu dolunayı için meditasyon yapmak olacak. O yüzden şimdi dilerseniz bu meditasyonu yapmak isterseniz rahat bir yerde oturun. Oturduğunuz yerde rahat olmaya, dik durmaya çalışın ve başlayalım meditasyonumuza.
Derin bir nefes alın. dört saniye boyunca nefesinizi tutun ve yavaşça, sakince nefesinizi verin. Bu ritmi birkaç kez tekrarlayacağız. Nefes al, nefesini ver. Her nefes alışınızda rahatlamayı, her nefes verişinizde de tüm gerginlikleri serbest bırakmayı amaçlayın. Her nefesle birlikte biraz daha rahatladığınızı düşünün. Ve ayaklarınızın altındaki toprağı, yeri, zemini hissedin. Oğlak Burcu biliyorsunuz toprak elementine ait bir burç. O yüzden toprakla bağlantılı olmak, köklerimizle bağlantılı olmakla alakalı. Şimdi kendinizi güçlü, sağlam bir ağacın kökleri gibi toprakla bütünleşmiş hayal edin. Kök, ayak altından böyle köklerinizin bağlandığını hissedin. Bu bağ bizi çok daha güçlü kılacak bu hafta. Ve şunu düşünün, bu dolunayda neyi başarmak istiyorum? Hedeflerim ve niyetlerim neler? Bunları gözünüzde canlandırmaya çalışın. Ve bunları gözünüzde canlandırırken bunları sanki olmuş gibi hayal edin. Bu niyetlerin gerçekleştiğini, hedeflerinize ulaştığınızı hayal edin. Oğlak Burcu'nun kararlılığını, disiplinini aslında kullanarak niyetlerinize daha fazla odaklanmayı sağlayacak bu durum. Ve birkaç derin nefes daha alın bunları yaparken. Ve dolunaylar bir şeyleri bırakma zamanlarıdır. Artık size hizmet etmeyen, sizi geride tutan şeyleri serbest bırakma zamanlarıdır. Derin bir nefes alın ve nefesinizle beraber verirken tüm korkuları, endişeleri, olumsuz düşünceleri serbest bırakın. Ve bir derin nefes daha alın ve yine nefesinizi verirken tüm olumsuzlukları, kaygıları, endişeleri, korkuları hepsini serbest bırakın. Kendinizi çok daha hafiflemiş ve özgür hissettiğinizi hayal edin. Ve şimdi içinizden dilerseniz kendinize benimle beraber şu cümleleri tekrar edebilirsiniz. Ben güçlüyüm, kararlıyım, hedeflerime ulaşmak için gerekli olan her şeye sahibim.
Bu dolunayda bana bu açıdan destek oluyor. Tüm korkularımı, endişelerimi, olumsuz düşüncelerimi, kaygılarımı serbest bırakıyorum ve hedeflerime ulaşmak için gerekli olan her şeye sahibim. Birkaç derin nefesle beraber bu olumlamanın enerjisini içinize çekin. Ve bir derin nefes daha alın ve verirken yine tüm korkuları, kaygıları bıraktığınızı hayal edin. Ve hazır hissettiğiniz zaman gözlerinizi yavaşça açın. Ve gözünüzü açtıktan sonra lütfen bu zamanı kendine ayırdığın için ve kendin için bir şeyler yaptığından dolayı kendine teşekkür etmeyi de unutma. Her zaman çok değerli olduğunu da hep hatırla lütfen. Şimdiden hepinize şahane bir hafta diliyorum ve ayrıca iyi bayramlar diliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki haftaya kadar, bir sonraki videoya kadar hatta görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.